Tekrar iyi günler arkadaşlar. Yaz tatilleri başlayacak. Artık akvaryumlarımıza farklı farklı markalarda olsa yem makineleri koymak zorunda kalacağız. Çeşitli yem makineleri var. Geçen tanıtımda Daily Double'ı tanıtmıştım. Tanıtmak istemiyorum istiyorsanız. Almamanız gerektiğini söylemiştim. Bunun değişik isimlerde de olabilir. Ha, alabilirsiniz ama aynı fiyat performansa göre çok düşük, çok düşük, çok düşük olduğunu söyledim. Diğer markalarda aynı fiyatta olanları söyleyeyim. Şimdi karşımda benim evde kullandığım diğerleri de var akvaryumlarda da şu anda önümdekileri göstereyim. Yinsheng'in, Food Timer'ın, Aim'in ve de Resun'un var. İçeride de Atman makinem var. Bunların hepsinin fiyatları aşağı yukarı aynı. Şu an itibariyle 90-110 lira arasında değişiyor. Ama kaliteli performans açısından düşünürsek hepsi de çok iyi. Yani hangisini alırsanız alın ya da buna benzer hangi makineye markayla alırsanız alın memnun olabilirsiniz. Sebeplerini söyleyeyim. Birincisi yem hazneleri çok büyük olduğu için rahatlıkla, yani 10-15 gün eğer akvaryum, ben büyük akvaryumda kullanıyorum, rahatlıkla yetiyor. Küçük akvaryumda çok daha uzun süre yetebilir. Yemi içerisine doldurduktan sonra koyuyoruz, şöyle kapatıyoruz. Dur bakayım, şu tarafa doğruydu. Kapatıyoruz. Şurada da ayarlama noktası var. Ben bunları bantladım. Sebebi bazen yani olmadı da çok fazla ayarlıyorum. Bu sefer de çok yem atıyor. Burada yem alanını açmak ya da daraltmak gibi kısım var. Bunu açarak daraltarak yem atışını ayarlayabiliyoruz. İki makine de birbirine uyuyor zaten. Bu birazcık daha nazik duruyor, küçük duruyor. Bu birazcık daha büyük duruyor. Özellikleri aynı. İkisinde şurada parçaları var. Bu parçaları 6 tane var. Benim bir kısmı kaybolmuş gitmiş. Günde 6 kere yem atabilir. Şöyle ayarlayıp saat kaçta yem atacağını ayarlarsınız. Saat 9, 10, 11. Buradan saati de düzeltebilirsiniz. Arka taraftan da çok da önemli değil o. Mesela şuraya koyduğum zaman bu biraz sonra yem atacak demek. Sonra diyelim 3-4 saat sonra bir daha atacak. Bu şekilde 6 kere ayarlama yapabilirsiniz. Ama zaten günde 6 kere yem atanınız pek yoktur. Günde en fazla 3 kere yem atıyoruz. Bu belli saatlerde yem atar. Bunun haricinde diyelim ki ben hemen canım sıkıldı, balıklara bakarken yem atmak istiyorum dediğim zaman bu şu şekilde içerisinde pil kısmı var şurada. Pil konuyor bir tane kalem pille. Normal bir saat mantığı var. Hafif tık tıklıyor ama çok yüksek sesi yok yani, duyulmuyor.
Şuraya dokunduğunuz zaman yem atar. Şöyle dokunuyorum. Ayarını ne kadar açtım bilmiyorum ama sadece dokunuyorum. Şöyle hafif bir dokunduğunuz zaman döndü. Yemini attı ve tekrar ağzı yukarıya geldi. Ağzının yukarıya gelmesi çok önemli. Eğer ağzı aşağıda durursa o daha önceki daily'deki gibi nem alır. Nem de belli bir süreden sonra yemleri yapış yapış hale getirir ve dökülmez hale getirir arkadaşlar. Şurada çeviriyorsun, dokunuyorsun, atıyor. Bunu 3 kere ayarlamışım. Fark etmez. Bunların direkt alta takılması için aparatlar olduğu gibi camlara takılması için de farklı aparat çeşitleri var. Bu her türlü akvaryuma rahatlıkla takılabilen makine. Ben küçük makine almak için de başka bir markaya almıştım ama bunlar da her zaman güvenilir. Hiçbir zaman insanı yolda bırakmayan makinalardır. Yani size hepinize tavsiye ederim. Bu neymiş markası? Yinsheng'inmiş. Mantık aynı. Yinsheng'in foodtimer'ı. Dönüyorum. Burada da AIM'in foodtimer'ı var. Aynısı. Birazcık daha ebatlı gözüküyor. Aynı özelliklere sahip. İstediğiniz zaman bir kere dokunduğunuz zaman döndürüp yemi atar. Şöyle göstereyim. Bu büyük akvaryumda olduğu için ebatı açtım. Dediğim gibi ben burayı kapatıyorum ki olur da kayma yapar mı diye. Yani yapmaya da bilirsiniz. Bunu açarsınız, daraltırsınız. Aynı şekilde buradan bir pil alıyor. Aynı şekilde akvaryuma takılması için, farklı şekillerde takılması için aparatı var. İkisi de güvenli bir şekilde kullanılabilir. Dediğim gibi parçaları da şurada çok minik bir parçaları var. Kaybetmeyin. Ben birçoğunu kaybettim. Bunları şöyle takıyorsunuz. Bu buraya geldiği zaman otomatikman yem atmaya başlıyor. Günde 6 kereye kadar yapabiliyorsunuz ama zaten 6 kere yem vermiyorsunuz. Gayet de başarılı bir makine. Biraz ebatlı duruyor ama uzun süre yem haznesi olduğu için kullanılabilir. Şimdi bir başka makineye, Resun'un. Bu makine çok farklı isimlerde, Atman'da, Resun'da, Sunsun'da birçok markada var. Değişik, kimisinde yanında düğmeleri var, kimisinde üstünde düğmeleri var. Arkada iki pili var. Yine bu da isterseniz makineyi direkt üstüne koyabilirsiniz. Akvaryumunuzun bir şekilde, yani konacak yeri varsa, ya da şöyle değişik aparatlarla üzerine asabilirsiniz. Şu taraftan da. Kullanışı çok basit. Ama bununla 6 kere değil, günde 2 kere yem atar bu makinelerin hepsi. Söyleyeyim. 6 kere beklerseniz hata yaparsınız.
Ve arkadaşlar bu yem makinelerinin güzelliği hiç ses vermez. Arkadaşlar dediğim gibi çok farklı markalarda bu modeli bulabilirsiniz. Buna benzer modeli bulabilirsiniz. Yani 2020 yılı itibariyle fiyatları 90 liradan başlayıp 150 liraya kadar gidiyor. Bu orta kalitede olanları ve fiyat performans olarak da çok başarılı. Günde 2 kere yem atması yeterli diyorsanız şu şekilde açılıyor. Şuradaki yemleri de içine atıvereyim. Diğer makinelerden döktüm. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Benim bu makinem yaklaşık 20 yıllık. O yüzden bakın kaç senedir kullanıyorum. Çatlayan patlayan düşürdüğüm yerler var. Ama hala sıkıntısız devam ediyor. Bu şekilde koyuyorsunuz. Akvaryuma ne kadar yem dökeceğini ayarlamak için şurada bu şey var. Ben tabi bantladım. Hepsini de bantlıyorum. Açılmasın, çocuklar karıştırmasın diye. Şu şekilde asıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Ve geçen gün bir başka forumda bir markada gördüm. 80 lira civarındaydı. Muhteşem bir fiyat. Bu marka değil, başka bir markanın. Üzerinde manuel bastığınız zaman düğmesi var. Yem atıyor. Şu anda yem attığı gibi. Saat olarak da yukarısında yine 12-24 saat ayarı var. O çok önemli. İlk aldığım zaman bir süre anlamamıştım bunu. Çinci olduğu için hepsi Çin markası bunların. Şöyle bir şey. Dikkatli gösterebilirim. Şurada düğme var. Üstteki düğmeye bastığınız zaman diğer markalarda yanda bazılarında. Şöyle şurada 12-24 diyor. 12 yazarsa günde bir kere iki kere yem atıyor demek. 12 saat arayla. 24 yazarsa, yani ışığı yanarsa, bastıramıyorum daha. Bakın şu anda 12. Beklediğim zaman 24'e geçecek. Biraz daha bekliyorum. 24'e geç artık. İnşallah geçecek. Biraz bekleyince geçiyor. Geçirttiremedim ya. Geçti. Evet, şu anda yeşil yandı. 24. Yani günde bir kere yem atacak şeklinde ayarlandı. Ne zaman ayarlarsanız, ben şu anda saat kaç, herhalde 5 falan. Gün saat 5'te atacak. Yani 5'ten 5'e atacak. Eğer 12 saat olsaydı 12 saat arayla oluyordu. Ayarlaması kolay. Ben bunu bir yere gideceğim, tatile gideceğim zaman 9'da ayarlıyorum. 9'dan 9'a yem atıyor. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Aşağı yukarı bulabiliyoruz saatini tam olarak. Yani arkadaşlar fiyat performans olarak şuradaki, şu hariç bu ürünü sallıyorum.
Anam anam, makine çalıştı, elim dokundu herhalde. Her birisinin fiyatları 100 lira civarında ve hepsinde de çok performans alabilirsiniz. Çok daha kaliteli markalar da var, fiyatları da var. Ama fiyatlar 200-300 liraya geçtikten sonra tabii ki daha çok marka bulabilirsiniz. Ama ben bunları yaklaşık her birisini bu 20 yıllıktır, diğerlerinde 10 yıllıktır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hepinize tavsiye ederim. Yine başka markalar da olabilir, hiç önemli değil ama bu modeller kullanılabilir modeller, sizi hiçbir zaman üzmez. En azından fiyat performansı çok yüksek. Kanalımı takip etmenizi isterim. Bundan sonra bir başka yem makinesini daha tanıtacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.